Türkiye Ormancılar Derneği turizm işletmelerine orman yangınlarına karşı eğitim veriyor. Otel veya tesis çalışanları alevleri önleme, yangına müdahale ve yangın sonrası yol haritası belirleme başlıklarında teorik ve pratik eğitimler alıyor.
O kadar hızlı yanar ki uçar rüzgarda. Kıvı şey e, ateş o ağacın tepesine ulaşması on saniye. Şöyle kuru bir şey varsa rüzgarla birlikte.
Yangın anında neler yapılması gerektiği öğretiliyor. Alevlere doğru müdahale yöntemleri gösteriliyor. Ormancılar, turizm bölgesinde yangınla mücadelede destek eğitimi veriyor.
Tohumdan yenilenme hem de sürgünden yenilenme bu ekosistemlerin genel uyum yetenekleri.
Eğer doğru bir mücadeleyi yürüteceksek taşın altına hep beraber elimizi koyacağız. Dolayısıyla turizm alanlarındaki orman yangınlarının bu konuda değerlendirilmesi yönünde yürüyen bir projemiz var. Bana göre önemli bir proje, mutlaka başarmalıyız.
Türkiye Ormancılar Derneği, orman yangınları konusunda farkındalığın artırılması için bir proje başlattı. Turistik tesislerin çoğunun orman içinde veya bitişiğinde olması nedeniyle öncelik otellere verildi. Bu kapsamda işletmelerin zarar görmemesi için çalışanlara eğitimler veriliyor. Orman yangınlarının önlenmesi ve söndürülmesi konusunda neler yapabilecekleri öğretiliyor.
Orman yangınlarının turizmin yaratmış olduğu katma değer üzerinde bir risk oluşturduğunu biliyoruz. Öteki taraftan turizm orman yangınları açısından bir risk oluşturuyor. Bu çatışmanın doğru bir şekilde yönetilmesi ve buna uygun politikaların oluşturulması önemli.
Türkiye Ormancılar Derneği, tüm turistik tesislerin yangına karşı ortak bir eylem planı oluşturması gerektiğini belirtiyor.